Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben hemen ipimi alayım ve atlayayım arkadaşlar. İşte ipim burada gördüğünüz üzere.
Paşa, görmüyorlar ki bir kere.
Olsun yine de kaç tane atladığımı arkadaşlarıma diyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 tane arkadaşlar. Az önce
Paşa, ben senin ne yapayım? Ben 30 tane atmışlığım var.
Ya Samet, ben bak hiç yani Samet yok ben inanmıyorum falan filan deme, ben bir kere sana 40 tane.
Ne olmuş? Arkadaşlar bakın, köylülere iyilik yapıyorum. Bakın ne kadar da iyilik yapıyorum.
Samet, bu arada ben her yapabiliyorum bak.
Ne olmuş? Herkes onu yapar. Arkadaşlar, yapabilir misiniz? Yorumlara yazın.
Bence bazı arkadaşlar bebek olduğu için.
Paşa, bir kere burada büyüklerimiz izliyor yani bir kere bize.
خدا همسایه‌ها زشته. سر جمعه مردم می‌خوان بخوابن. Oğlum fare خورده tam bu.
یه نظر
Bir dakika دیگه. Evet arkadaşlar, bir 10 tanelik daha vurayım. Annem izin versin.
Tek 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 tek. Gafur. Paşacığım, acaba güzel bize bir şarkı söyleyebilir misin?
O şarkıyı değil ama başka bir şey.
Tamam, başka bir şey işte.
Baba boy, baba boy, baba boy. It is Cristiano. İşte bu kadar.
Lan o kadar da demedik lan. Zehrimar.
Samet! Samet! Samet yanlış ya böyle. Aynen öyle. O kadar da değil ya. O kadar da. O kadar da kendine fişar yap. Ya beynine zarar gelebilir.
Evet, çok gelebilir paşacığım.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 10, 12, 12 arkadaşlar. Boş.
Mıhı.
Evet arkadaşlar, benim anam kızdı az önce.
Anacı. Ben ya.
Bak.
Bıçakınlara mamiyas yasalı. Daranelini çalır.
Naromili mini.
Naronili?
Naromili.
Naronili?
Naromili.
Naronili?
Vallahi tam.
Ben.
Samet. İşte. Oo.
Paşacığım o sosisli popolu sosis.
Samet.
Efendim.
Samet ben
Paşacığım biliyor musun? Dünyanın en paşa hani Allah'ım ya Rabbim. Hadi.
Hadi bakalım. Allah'ım yarabbim.
Gel lan buraya. Sizi çok sevdim. Gel lan buraya. Gel lan. Arkadaşlar biz bir şey yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar biz birazcık şey yapıp geldik. Tamamdır. Hocam yağmur yağıyor.
Eğer beni takip etmezsen bunu o köyü sana veririm.
Tamam.
Buyurun abicim.
Yapacağım. Püh. Evet arkadaşlar. Bu işi pipisine vurma dersimizi başlıyoruz.
Sen beni vuracak mısın? Ben de seni bununla vuracağım. Hıyar.
Sensin o hıyar. Bakın köylüler, size çok güzel bir iyilik yapacağım. Bunlara gelin gazın.
Samet bu arada köylülere havuç atınca alıyor.
Biliyorum. Biliyorum.
Biliyor musun gerçekten?
Biliyorum. Envanterini alıyor, onu biliyorum.
Hatta
Arkadaşlar bunu herhalde bilmeyen yoktur aranızdan. Herhalde bilmeyene de artık Minecraft'ı bilmiyordur ya.
Ya Samet bu arada ben bunu kaç ay önce
Ne olmuş, ben çoktandır biliyordum. Ben Minecraft'ta ilk başladığımda bir kere. Ben YouTube'u ilk izlemeye başladığımda öğrenmiştim.
o kadar da değil. O kadar da sen bilemezsin.
Paşa ben YouTube'a ilk başladığımdan beri biliyordum. Öyle.
Samet abartma, o kadar da şey yapamazsın yani.
Yaparım.
Ya Samet. Ya Samet hatırlıyor musun?
He.
Şu Royal okulumuzun şeyi.
Aa doğru hatırlıyorum.
Dur onda bir tane resmim de var bak.
Paşa ben onu da hatırlıyorum. Arkadaşlar biz Araplıyız. Arkadaş.
Samet gel Çinli konuşalım.
Paşa ben Çince bilmiyorum.
Ben biliyorum. Çin çan çan çin çin çan çin.
Paşa. <laughs> Paşa. <laughs>
Çan çin.
Paşa.
Öyle.
Hayır değil. <laughs> Paşacığım biliyor musun? Ben senin ananı
Samet bana bak. Böyle
bakıyorum. Bakıyorum.
gözümü içine bu kadar
Bakıyorum. Bakıyorum canımın içi. <laughs>
bak.
Ben sen ananı.
Samet o baktığın kişi kesin babandır ya annedir.
Efendim.
Yani.
Hayır, bunu yapan Berkem. Berkem 6 yaşında bir çocuktur. Ve neredeyse arkadaşlar orta parmak be bana senin ananı diyor.
<laughs> Ya olursun. Çok güldürücü. Samet dünyanın en zor sorusu. Banana artı banana.
Bana ne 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 ne.
Banana.
<laughs> Paşa bana o zaman sonsuz artı sonsuz kaç eder?
Personel.
Yanlış. Sonsuz. O zaman 1 artı 1 kaç eder?
11.
Yanlış. 2.
Ya,
Paşa o zaman 2 artı 2 kaç eder?
ya 4 ya 7.
Yanlış. Kalın kalın 2. <laughs>
12.
O zaman paşacığım söylüyorum. 3 artı 1 kaç eder?
Var 1. Ya 31 ya 4 eder ya. Kalın.
<laughs> Hiçbiri yanlış. Hepsi yanlış.
Ne kaç eder?
Değil mi? Senin ananı.
Söyle.
<laughs>
Ben bunu arkadaşlarıma söylemem yani.
Söyle.
Ahmet, bu arada okulumuzdan biri çok fena Türkçe biliyor. Çok fena.
Aa, ben ondan daha iyi biliyorum.
Gerçekten.
Mesela ben dünyanın en ama en ama en güçlüsünü biliyorum mesela.
Ben ne biliyorum?
Yani mesela onu de Japonya'da dedin hapis, burada dedin hapis, İran'da dedin hapis. Uzayda dedin uzay hapsi.
Banana da dedim. Banana ket al. <laughs> Samet, bu arada ben çok fenalıkla kendimi tutuyorum.
Paşacım ıh deseydin.
Samet bu
Ih, yani
arada.
Efendim canımın içi. Yok.
Ama
Evet.
bakalım yeni mi yoksa? Hadi bakalım. Şöyle. Ben şunu şöyle çıkartayım. Tamam.
Paşacım çıkartayım demesen artık.
Samet bak. Bakalım bu yeni mi? İyi yazıyor. Bakalım.
Paşacım bence sen çok eskisin.
Bu yeni.
Onlar senden daha da iyi.
Samet yeni yanlış cevap.
Ne? Yeni demiştin sen.
Çünkü biliyor musun?
Niye?
Çünkü şunun arka kapağı açılmıyor.
İşte eski.
Bak.
Yeni yani.
Şununki açılıyordu. Bununki açılmıyordu. Onun için bu yenildi.
Evet paşacığım, evet, o bir kere eskiden öyle şeyler vardı. Paşa bir kere onun kapağı açılıyor.
Samet. Kapağı bu arada açılmıyor bak.
Açılıyor paşa, zorlarsan açılıyor. Zorlarsan açılıyor.
Uydurma ya bak.
Oo. Arkadaşlar biz Emerald cennetine geldik. Oo.
Samet valla ben bütün gücümle zorladım olmadı.
Arkadaşlar burada eğer gelmek istiyorsanız Hilton Sinema'ya gelebilirsiniz. Biz şu an oradayız. Değil yani değiliz. Birazdan da gideceğiz.
Yoksa banyo.
Arkadaşlar burasını fakirler evi yapacağım. Vom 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 vom. Bim bim. Bim bim. Burası fakirlerin evidir.
Samet doğrusu böyle. Wow, wow, wow.
Arkadaşlar burası fakirlerin evi. Bakın. Burası fakirlerin evi.
Samet bir de zenginlerin evini yap.
He, yapayım mı?
Yap bakalım.
Arkadaşlar bakın, zenginlerin evi şu kadarcık büyük. Böyle büyük büyük.
Zenginler yani yaklaşık 15 milyon.
Yani şöyle bir tane kare şeklinde, ben size öyle diyeyim. Şöyle bir kare şeklinde. Adam o kadar inceymiş ki kare şekline dönüşmüş. Adam bildi bir blokluk şey yani. Bir blokluk arkadaşlar. İki blok falan böyle yok.
Samet diyorum ki ben sana
He, şöyle canım, sen ne yapacaksın lan?
ya Samet bir adam zenginlikten biliyorsun olmuş.
Gitsin bütün parasını bir tane fakire versin.
Gibi tuvalet gibi tuvalet olmuş adam. Zenginlikten gibi tuvalete dönmüş.
Paşacığım ben o geri zekalı skibidi tuvaleti artık izlemiyorum. Arkadaşlar yani Dabum dünyanın en kötü şeyi ya. YouTuber'ı. Oğlum skibidi tuvaletle lan.
Kemal zengin Kemal.
Neyse arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek üzere.